Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ala rizke eftartu. Ya Rab, rızan için oruç tuttuk. Sana iman ettik. Sana güvendik, sana dayandık, sana sığındık. Verdiğin, lütfettiğin, ihsan ettiğin rızıklarla oruçlarımızı açtık. Kabul eyle ya Rabbi. Aç ve muhtaç kullarına da lütfeyle. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı, tüm müminleri bağışla ya Rabbi. Ya Rabbi, tüm şehitlerimizin, rahmetli gazilerimizin ruhunu şad eyle. Hali hayatta olan gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Ya Rabbi, milletimize, memleketimize birlik, beraberlik, kardeşlik, huzur, barış ihsan eyle. Her türlü kötülükten, bozgunculuktan memleketimizi emin eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, askerimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi karada, denizde, havada daima mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Hanelerimize huzur, bereket ihsan eyle. Oruçlarımızı kabul eyle. Yiyenlere afiyet eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, oruçlarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.
Sayın Garnizon Komutanımız, Sayın Belediye Başkan Vekilimiz, çok kıymetli şehit yakınlarımız ve gazilerimiz, çok kıymetli çalışma arkadaşlarım, siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin çok kıymetli temsilcileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, İftar programımıza bu güzel akşamda bir araya geldiğimiz bu iftar programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada şehitlerimizin emaneti ve kahraman gazilerimizle bir arada olmanın mutluluğunu ve onurunu birlikte yaşıyoruz. Şehitlerimiz bu vatanın bekası için, bu toprakları bize vatan kılmak için canlarını feda ettiler.
Gazilerimiz de bu toprakların bekası için kanlarını döktüler, büyük fedakarlık gösterdiler. Biz onlar için ne yapsak azdır. Dolayısıyla devletimiz şehit yakınlarımızın ve gazilerimizin sürekli yanındadır. Onlarla birliktedir, beraberdir. Biz de Ramazan ayı sevginin, kardeşliğin, paylaşmanın en güzel örneklerinin yaşandığı güzel bir zaman dilimidir. Dolayısıyla bizler burada gazilerimizle, şehit yakınlarımızla birlikteyiz. Onlarla beraberiz. Bu güzel akşamla birlikte beraber olduğumuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz ayaklarına sağlık diyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun. Ya sen olmayınca vallahi rahatsız oluyor.
İyi akşamlar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Şey olur böyle bak. Kese onda bir şey olur ya.
Nasıl?
Yok ama. Sağ ol. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sağ ol, sağ ol. 20 Mart'ta. Vay, sen olmadan olmuyor ya. Ekseri şey eksik kalıyor. Niye hayrola? Ya sen artık senin mahalleye taşındın neredeyse ya. Ne olur bir şey istediğin zaman gel ha. Hoş geldiniz. Ne var ne yok, her şey yolunda mı? Aynı mahalle beraber bir araya gelmiştik. Aynı mahalle. Kırca gidelim. Kırca gidelim. Abi vardır ama ne Karatepe neydi?
Bunlar yatırıldı. Yazda adını yazdı. Bunların yapılması
Abi Kırşehir Sivas takım öyle mi? Sivas ekibi. Hemşerimiz yani. Ben de bu bebek şey mi? Emre mi? Başbakan ne yapıyor? İyiyim, sizler nasılsınız? İyi, sağ olun. Hoş geldin. Güzel oldu. Her şey yolunda.
Hoş bulduk yalnız benim bir ricam var.
Söyle.
Şehitler ve gaziler namına bir hediyem var. Şehitler ve gaziler namına bir hediyem var.
Sağ ol. Zahmet et.
Bunu kabul edecek.
Çok teşekkür ederim. Sen bana sürekli hediye getiriyorsun zaten. Sağ ol.
Ben bunu Tatana Eskişehir'e getirdim. Şehitler ve gaziler namına.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Allah razı olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Ben de sana bir bayram hediyesi vereyim hadi.
Sen onu almasan bunu almazdın.
Alacağım, alacağım.
Allah razı olsun. İyi. Gazi adına.
Gazi adına Sayın Kaymakamım, Allah sana uzun ömürler versin, çok iyiliğini gördüm.
Fotoğrafını geldi mi senin fotoğrafın?
Allah razı olsun. Gazilere, şehitlere yardımın oluyor. Bu yetiyor bana.
Sağ ol.
Bu bana yeter.
Süleyman abi, bir poz alsak ya. Gel şöyle ortadan.
Gelseydin ya.
Bana haber verdiler. Ben kalktım böyle, hepsini vurdum böyle.
Allah şey bu kendi Kendisi işte.
Ben böyle gaziyim. Ya, bak. <laughs>
Muharip Gazi. Nasılsın, ne var ya?
Merhaba. Görüşemiyoruz.
Ya sesini
Evet. Teşekkür ederim.
Hocam medeniyeti nasıl? Seninkini de Duygu hocama vereyim o zaman.
Biz biraz yani evde gömüldüydük yani böyle hani örselendik. Bize bir ev aşıladınız yani.
Sağ ol anacığım, sağ ol.
Ne diyeyim doping aşıladınız Sayın Kaymakam Bey.
Olma olur mu ya? Ramazan bitti. Sen söylesen mesela her yere aldırtırım götürürüm yani.
Sağ olun Kaymakam Bey. Çok sağ olun. Doping oldu yani.
Sağ ol. Hadi gel.